Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir kitaptayız. Kitabımızın adı Kitabul Eşribe, yani içecekler kitabı kardeşlerim. Evet, yeni bir bab. Diyor ki Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar ve fal okları şeytan işi birer pisliktir. Onlardan sakının ki kurtuluşa eresiniz. Maide suresi 90. ayet. 5575. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim dünyada içki içer, sonra da bu günahından dolayı tövbe etmez ise ahiretteki içecekten mahrum olur. Rabbim bizleri kardeşlerim Allah'ın bu yasakladığı hudutlara uymayı ve onları daima muhafaza etmeyi bizlere kardeşlerim nasip etsin ki ahirette bunlardan mahrum olmayalım kardeşlerim. Sabır edelim. Yani her şeyin başı sabır. Evet, 5576. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme İsra gecesinde Beytül Makdis'te biri içki, biri süt dolu olan iki kadeh getirildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara baktı, sonra süt kadehini aldı. Bunun üzerine Cibril şöyle dedi. Seni fıtrata hidayet eden Allah'a hamdolsun. Eğer sen şarabı almış olsaydın ümmetin azgın olurdu. Evet kardeşlerim. Rabbim bizleri korumuş. Evet, 5577. Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis işittim ki onu sizlere benden başka hiç kimse haber veremez. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cehaletin yayılması, ilmin azalması, zinanın çoğalması, şarabın çokça tüketilmesi, 50 kadının bir erkek bakanı olacak derecede kadınların çoğalıp erkeklerin azalması kıyamet alametlerindendir.
Bu hadisin dipnotunda kardeşlerim diyor ki, bu sözü incelemek gerekir. Başka bir hadiste azalacakları diyor açıkça şöyle geçmektedir. Erkekler azalır, kadınlar çoğalır. Görüldüğü gibi bu başka bir şey değil, apaçık bir alamettir. Allah dilerse ahir zamanda doğan erkeklerin sayısını azaltır. Kızların sayısını çoğaltır. Ayrıca kadınların çoğalması diğer alametlerden olan ilmin kalkması ve cahilliğin çoğalmasına uygundur. Erkeklerin azalıp kadınların çoğalmasının diğer sebeplerini ortadan kaldırmaz. Nitekim Müslim'deki şu rivayet erkeklerin yok olmasının kadınların çoğalmasının sebebini savaşlarda erkeklerin ölmesi olduğunu gösterir. Erkekler ölür, kadınlar kalır. Öyle ki bir erkeğe 50 kadın düşer. Kardeşlerim sanki Allahu alem, Rabbim en doğrusunu bilir. Ama içinde bulunduğumuz dönem bunu sanki bize, yani bu dönem içindeyiz ya da bu döneme artık yaklaştık gibi bir insanda his oluşuyor. Rabbim en doğrusunu bilir. Gerçekten etrafımızda işte bu savaşlar, insanlar, erkeklerin çok ölmesi ve kadınların da çok doğması da aynı zamanda çok fazla kadın doğuyor. Allah sonumuzu hayretsin kardeşlerim. Rabbim bizleri korusun. Hepimizi Müslüman olarak kardeşlerim canlarımızı alsın. Bizleri hidayet üzere kılsın. Evet. Devam ediyoruz. 5578. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zinakar kişi zina ederken kamil bir mümin olduğu halde zina edemez. İçki içen de içki içerken kamil bir mümin olduğu olarak içki içemez. Hırsız da çalarken kamil bir mümin olarak çalamaz. Ebu Bekir İbn Abdurrahman Ebu Hureyre hadisinde şunu da zikrederdi diyor. Halkın gözü önünde yağmacılık eden zalim ve makam mevki sahibi kimse de yağmacılık ettiği sırada kamil bir mümin olarak yağmacılık edemez. Yeni bir bab, üzümden yapılan şarap babı. 5579. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi. Muhakkak ki içki haram kılındı. Halbuki Medine'de ondan bir şey yoktu.
5580 Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Alkollü içkiler bize haram kılındı. İçki haram kılındığında Medine'de üzümden yapılan içkiden çok az buluyorduk. İçkilerin geneli hurma koruğu ve hurmadandı. 5581 Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi. Ömer minberi üzerinde ayağa kalktı ve şöyle dedi. İçkinin haram kılındığına dair emir inmiştir. İçki 5 şeyden imal edilir. Bunlar üzüm, hurma, bal, buğday ve arpadır. Aklı gideren her şey içkidir. Evet kardeşler. Yeni bir bab. İçkinin haram kılındığına dair emir indi. İçki hurma koruğundan ve hurmadan yapılıyordu babı. 5582 Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Ebu Ubeyde, Ebu Talha ve Ubey İbn Ka'b'a Fadih ismini verdikleri hurma koruğu ve hurmadan yapılan içkiden dağıtıyordum. Onların yanına bir kimse gelip içki haram kılındı dedi. Bunun üzerine Ebu Talha kalk ey Enes ve içki testilerini dök dedi. Ben de kalkıp testilerde bulunan içkileri döktüm. 5583 Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben amcalarıma fadih denilen içki sunuyordum. İçki haram kılındı denildi. Bunun üzerine orada bulunanlar içkileri dök dediler. Biz de içkileri döktük. Süleyman İbn-i Tahran dedi ki, ben Enes'e onların içkilerin neden yapılırdı diye sordum. Enes hurma ve hurma koruğundan dedi. Ebu Bekir İbni Enes onların içecekleri bundan idi dedi. Enes onun bu sözünü inkar etmedi. Süleyman şöyle dedi. Bana arkadaşlarımdan bazısı Enes'in şöyle dediğini bildirdi. O gün onların içkileri bu idi. Evet. 5584 Enes İbni Malik, Allah ondan razı olsun şöyle dedi. İçki haram kılındı. O gün onların içkileri hurma koruğu ve hurmadan yapılırdı. Yeni bir bab kardeşlerim. Baldan yapılan ve el-bitu denilen içki.
Man diyor İbn İsa şöyle dedi. Ben Malik İbn Enes el-Fukka denilen ve ekseriyetle kuru üzümden ve az miktarda baldan yapılan içecekten sordum. İmam-ı Malik sarhoşluk vermediği müddetçe bir sakıncası yoktur dedi. İbn-i Dareverdi şöyle dedi. Biz zamanımızdaki Medine ehlinden olan fukahaya el-Fukka içeceğinden sorduk. Onlar sarhoşluk vermiyorsa bir sakıncası yoktur dediler. 5585. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme baldan yapılan içkinin hükmü soruldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sarhoşluk veren her içecek haramdır buyurdu. 5586. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Yemenlilerin içtikleri ve baldan yapılan içkiden soruldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sarhoşluk veren her içecek haramdır buyurdu. 5587. Enes İbn Malik Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dubba ve muzaffet denilen kaplarda şıra kurmayın diyor. Zuhri dedi ki Ebu Hureyre bu iki kabın beraberinde hantem ve nakir adı verilen kapları da katardı. Evet. Yeni bir bab. İçeceklerden aklı gideren her şey içki hükmündedir. Sözü hakkında gelen şeyler babı. 5588. İbn Ömer Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Ömer'i Allah ondan razı olsun Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi minberde şöyle derken işittim. Ey insanlar! İçkinin haram kılındığına dair emir inmiştir. İçki 5 şeyden imal edilir. Bunlar üzüm, hurma, bal, buğday ve arpadır. Aklı gideren her şey içkidir. 3 şey vardır ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin onlar hakkında bize tam bir bilgi verinceye kadar bizlerden ayrılmamasını temenni ettim. Dedenin mirastan ne kadar alacağı, kelale ve faiz ile alakalı bir takım hükümler. Ebu Hayyan et-Teymi diyor. Dedi ki ben Amir Eşşabi'ye dedim ki ey Ebu Amr, Sint'te yani pirinçten yapılan içkinin hükmü nedir? Şabi Evet, Şabi dedi ki diyor, o içki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yoktu veya Ömer zamanında yoktu. Evet kardeşlerim. 5589. Ömer İbni Hattab, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. İçki 5 şeyden yapılıyor. Kuru üzüm, hurma, buğday, arpa ve baldan. Yeni bir bab kardeşlerim. Alkollü içecekleri helal saymak isteyen, evet, şöyle yapayım. Alkollü içecekleri helal saymak isteyen ve ona kendi isminden başka isim veren kimseler hakkında gelen hadisler babı, yani haberler babı. 5590. Ebu Malik el-Eşari, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetimden öyle bir topluluk çıkacak ki onlar zinayı, ipek elbiseler giymeyi, içki içmeyi, çalgı aletlerini helal sayacaklar. Yine bir takım kimseler de yüksek dağlara ve dağın başına konaklayacaklar. Onlara ait koyun sürüsü ile çoban sabahları diyor yanlarına gelecek, akşamları gidecek. Bu dağ başlarında konaklayan kimseler fakir bir kimse gelecek ve onlardan kendisine yardım etmelerini isteyecek. O kimseler ise o fakir kimseye bugün git de yanımıza yarın gel diyecekler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Allah diyor üzerine oturdukları dağı geceleyin üzerlerine indirip bir kısmını helak edecek. Sağ kalan diğerleri de kıyamet gününe kadar maymunlar ve domuzlar haline çevrilecektir. Evet, çok değişik bir kardeşlerim hadis, çok muhakkak ki çok değişik anlamlar ihtiva ediyor. Bu hadis hakkında gerçekten alimlerin ayrıntılı olarak ne dediğini merak ediyorum. Evet. Burada bitirelim kardeşlerim. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşler.